Herkese selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Dereceli atacağız. Ee, Platin üçe kadar yükseldim. Şöyle karşılaşma geçmişimi göstereyim. Zaten beni ekleyen arkadaşlar karşılaşma geçmişime bakabilir. Ee, iki maçım zafer. <clears throat> Açıkçası Kai'Sa maçını Ahri taşıdı. Ee, şu support olduğum Lux maçını M F taşımıştı. Garen maçında kesinlikle bizim takım aşırı derecede kötü oynamıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, sürekli gidip gidip tek tek öldüler. Diğerinde de genel itibariyle böyle işte. Bir süre normal maç attım. Sonra tekrardan dereceliye döndüm. Plat üçe kadar yükseldik. Elmas'a doğru emin adımlarla ilerliyoruz diyebilirim. Ee, oyunda da bazı arkadaşlara denk geliyorum. Onlara da buradan selamlar. Ee, bir süre kimseyle maç atmıyorum, onu söyleyeyim. Çünkü şöyle bir şey, ben sizinle maça girersem e, biraz iyi oynamam gerekecek, ciddi oynamam gerekecek. Ve şu an öyle bir amacım yok. E, rahat oynuyorum ben. Yani ileriye doğru olur, neden olmasın. Bakalım. Umarım bu maçı kazanırız. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. Belirli yerleri anlatmaya çalışacağım ama ben bir öğretici video serisi yapmıyorum. Ben sadece oynadığım maçları paylaşıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, şurada şunu yapıyorum, burada bunu yapıyorum diye sürekli anlatamam. Dördüncü seçimiz, bakalım. A D C'miz var. Umarım e, şey bırakmazlar bize. Support bırakmazlar. Çünkü support'u hiç oynamıyorum, hiç oynayamıyorum diyeyim. Jungle'ımız var. E, üst koridorumuz var. Liglere şöyle bir bakmak istiyorum. Plat dört Baron koridoruna gidecek arkadaş. Bakalım. Kai'Sa var rakibi de. Ahri var. Kai'Sa biraz sıkıntı çıkartabiliyor iyi oynarsan. Ee, rakip Ahri mi? Ahri daha çok sıkıntı yaratır bize herhalde. Evet, Ahri seçti. Kennen ve Jinx'imiz var. Covid altmış bir acaba ne seçecek? Ben mid'e gidersem ne oynarım? Adam ne seçecek ona bir bakalım. Support seçiyor. Teemo ile Ahri'ye karşı gelebilir miyim acaba? Onu düşünüyorum şu an.
Yani başka karakterim de kalmadı. Mecbur Teemo olacağım. Yani Garen falan yapabilirdim. Garen mid falan ama o da biraz e, değişik olurdu. Yani Kennen'ı mid'e gönderebilirdim ama adamı da bu sefer koridorundan etmek var. Teemo ile iyiyiz. E, dokuz yüz küsür ustalık puanımız var. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bazen maç kaybettiğimizde çok fena eksi yiyoruz. O biraz kötü oluyor. Yani gidip normal maçta elli tane maç atsam herhalde bin beş yüzleri falan bulur. Artı on puan geliyor çünkü normal maçta. Yenseniz de yenilseniz de. Hepimiz platiniz. Güzel. Umarım Zümrüt'e kadar çıkarız. Ee, iyi oynarsanız, yani sürekli taşırsanız ikilik birden atabiliyormuş bizim arkadaş. Attı plat ikiden direkt Zümrüt dörde attı adamı. Ya biraz şanslıydı diyeyim. <laughs> Ya ben öyle bir şey yaşamadım çünkü bir maç kazanıyorsam bir maç yeniliyorum mesela. O şekilde ilerliyor. Bazen sekiz maç arka arkaya yeniliyorum. Bazen sekiz maç full yeniyorum. Biraz takımın iyi oynamasıyla da alakalı. Çünkü çok iyi oynayıp takımı siz taşıyabilirsiniz. Ama çok iyi oynasanız bile takım gidip tek tek dalıp ölürse yine bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü rakip organize oynuyor. Biraz sizin iyi oynamanız, rakibin de organize oynamaması gerekiyor. Eğer soloda kasmak istiyorsanız. Ahri'ye karşı biraz sıkıntılı ol-, olacağım çünkü. Ahri bayağı mobil bir karakter. X'in Zhao report diyor. Adam çarp almayı unutmuş muhtemelen. Hmm. Bizim solo biraz sıkıntılı. Eğer, e, yenilmezsem, yani koridorda fitlemezsem, güzel ondan kaçtık. Level altıya kadar biraz, level beşe kadar pardon. Ahri biraz heyecan yapıyor ya. Güzel, ondan da bir şekilde kaçtık. Takastan biz avantajlı çıktık en azından. Güzel, onu da yemedik. Öpücüğünü yemememiz lazım. O yüzden minyonların arkasında duracağım. Hop, onu yedik, o biraz sıkıntı oldu. Güzel dürttü. Hatalı oynadık. Cezalandırdı Ahri. Üst koridorda mı geziyor? Şimdi direkt sıçratacağım.
Ya onu bozmasaydım iyiydi. Yanlışla bozdum. Biraz defansı burada tutacağım. Çünkü sıçram yok. İleriye doğru gidersem Zin bir daha gelebilir. Onu yemedik. Adam büyük minyonu bana aldırmamak için her şeyi yaptı. Bayağı darlıyor bu arada adam. ikiye bir şu anda takım skoru. Ondan kaçtık, güzel. Onu da aldık. Okey. Şöyle yapayım. Adam itemesin. Güzel. Adam fazla istedi. Umarım Zin gelmez. Çünkü burayı itmem lazımdı ama şom ağzımı diyeyim artık. Adam geldi aldı beni. Beleş kill. Bizim orman yeni beş oluyor. Enteresan. Çıkması lazım. Hmm. Ne yapıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Hepsi de bana geldi. Kule iti yedi bir tane. Sıçram gelecek birazdan. Ahri'nin sıçrası gitti mi hiç hatırlamıyorum bu arada. Şöyle mantarımızı bırakalım. Yine geldi. Zin beni darlayacak ya, belli oldu artık. Bak haritaya hiç bakmıyor. Hyper kim ki? Bizim ormancı. <laughs> Geldi. Verdi kili, ondan sonra A F K kaldı herif ya. Şuraya bir mantar daha bırakacağım. Onu yemedik, güzel.
Biraz ilerleyebiliriz. Rakip kayıp değil. Base attı muhtemelen. Yok artık. Orada da pusmazsın ya. Benim şu üçüncü yeteneğim gelsin de. Göstereceğim ben sana pusmayı. Bu sefer base attı ama. Bir vuruş daha yapamadım. Bir iki. Ay, ay. Başta şu Zin'in o kadar darlaması, bizim ormancının A F K kalması. <laughs> Ahri küfür ediyor ya. O öldü. Ölmedi. Ha, şimdi öldü. Ya A F K kalacaksan niye oyuna giriyorsun? Bu biraz saçma ya. Ahri o kadar rahat oynuyor ki. Biraz böyle bekleyeceğim. Yok, yemem onu. Ben şu bota genge gideceğim. O öldü. Ölmemiş. Lux. Lux sağ olsun beni bitiriyor ya. Güzel. Adam tekledi.
Hyper hoş geldin ya. O kadar çabuk geldin ki helal olsun. Adamlar ejderi aldı, her şeyi aldı. Zinde sıçra şey, e, çarp yok, ona rağmen herif darladı da darladı. Yok artık, onu da yemezsin ya. O da tutmamalıydı ama. O biraz saçma oldu. Normalde mesafesinden çıktığımı düşünmüştüm ama ucundan tutmuş. Ahri sürekli bir rakibe küfür etmek çabasında falan ama ya ben bu maçı çeviririm yani. Biraz fazla kaşınıyor diyeyim. Benim mantarlar etrafta cirit atmaya başlayınca göreceğim ben onu. Tabi biraz e, Teemo çok kanser bir karakter, onu kabul ediyorum da. Bu kadar da sen kanserlememelisin ya. Şöyle atayım. O zaten gelemez. Ben bir topa baskına gideceğim. Direkt sıçra attı herif. Şöyle atayım. Ahri bota gitmiş. Bizim botun geri çekilmesi lazım yalnız. Ya, parçalayabilirler. Ben tekrardan buraya bir mantar bırakacağım. Tam şuraya bırakıp bota gideceğim. Bir tane de buraya bırakacağım. O öldü. Yok artık ya. <laughs> Her şeyi bir kafama yiyorum, her şeyi. Ultiyi yedik, onu yedik. Ayartanı biz yedik. Oy oy. Ama o bir işe yaradı. Helal olsun. Ama dediğim gibi çok geç oldu be. Biraz erken gelmeliydi. Ama Kennen belki taşır. Kennen'la bir takım savaşı falan çevirebilirsek e, topa gideceğim. dört ve beş atıyoruz diyor. Dediği biraz saçmalık.
O öldü. Kopyasını atmışım ya. Hop. Güzel denedi bu arada. Şuraya bir mantar atıp. Güzel. Mantardan bayağı bir hasar yedi onlar. De hasar devam ettirecek mesafede değilim. Güzel. Geriye çekileceğim. Görünmeze gireceğim. <laughs> O gereksizdi. Bayağı gereksizdi o. Ay ay. beş beş dört. Biraz saçmalıyorum. Trollüyorum biraz. Hadi. Çok iyisin be. Bizim Kennen bayağı güzel oynuyor bu arada. Yani taşırsa o taşıyacak gibi. Ama tek tek ölmememiz gerekiyor. Amumu biraz topladı gibi. Ejder'e gelirseniz güzel. <clears throat> Adamlarda zaten çarp yok. Bu avantajı kullanabilirsek benim ayakkabımı yükseltmem gerekiyor bu arada. Hemen şöyle bir gideyim. Birini şurada bir assassinate'leyebilirsem. Şöyle atayım. Güzel. Biz kestik. O da kesilecek. Güzel. Oy oy. Bizim Kennen öldü mü? Kennen'ı kim kesti acaba? Çok merak ediyorum. Ben artık şu ayakkabı yükseltmemi bir yapayım. Can çalma olabilir. Aslında bir can çalma eşyasına doğru gidebilirim ama biraz mantarlamam lazım etrafa. Onun yerine bir mahvolmuş kralın kılıcı gidebilir. Çünkü bizim takım cidden A P konusunda bayağı iyi. Biraz A D kasmam bizim açımızdan iyi olabilir. Full A P'de gidebilirdim. Full A P gidersem mantarlarım bayağı güzel vuruyor. Wukong'u umarım keserler ya. Güzel kestiler. Şöyle yapayım. Ya onu yemedim. Güzel.
Bir mahvolmuş kral. Bir de Runaan kastığım zaman bir şeyler yapabilirim bence. Şuraya bir tane mantar bırakayım. Sakın dalayım deme de. Şöyle biraz arkamızı sağlama alacağız. Çünkü adamlar üzerimize gelirse mantarlara bassınlar. Ahri'den cidden nefret ediyorum ya. <laughs> Şöyle. Ona biraz vurdum ama yine bir mantarıma bastılar ama <laughs> yine olmadı. İşte Zhonya faktörü. Ben de çıkayım artık Zhonya'yı. Bir de mahvolmuş kralın kılıcına gidebilirsem bir şeyler olur gibi. Ama rakip cidden güzel oynuyor ya. yedi yedi yedi. Normalde bu kadar kötü oynamazdım ben. Ama Ahri cidden güzel oynuyor. Ve rakipte bayağı e, sağlam asasinler var. Mesela Wukong gibi, Xin gibi. Hmm. Ben etrafı artık bir mantarlamaya başlayayım. Ben şuraya bir tane mantar atayım. Bir tane de buraya atayım. Tamamdır. Burada ben suikaste yatacağım. Güzel. Ultisini attırdık. Zin'e gidebiliriz aslında da. Ah ah Seraphine ah. Yakalanmaman gerekiyordu. Benim mantarlardan dolayı dalamıyorlar Allah'tan. Ama sıçrayla falan deneyecek Wukong. Belli yani. Güzel. Bayağı canlarını azaltıyorum bu arada. Benim mantarlar güzel tutuyor onları da. Biraz yaklaşırsam Zin dalacak yani.
Barona mı gidiyorlar? Evet. Ama muhtemelen tuzak ya. Muhtemelen tuzak. Ben şöyle bir gidebilirim. Evet. Barona gitmemişler. Şuralara bir mantar atayım ben. Biraz geriye çekileceğiz yine. Kai'Sa benim mantara bastı. Şunu ben bir alayım da. Onu bıraktık. Zin'e gideceğim. O öldü. Ahri geliyor. Güzel. Wukong da benim, e, şeye bastı. Mantara bastı. Wukong dalabilir mi? Ben şu an yanlış bir şey yapıyorum ama. Güzel. Hemen şunu alırsak. Onu kestik. Güzel. Şuraya bir tane mantar atacağım. Geriye çekilmemiz lazım yalnız. Geriye çekilmemiz gerekiyor. Base atalım. Ben şuraya bir tane atayım. Geri çekil. Hiç abartmanın lüzumu yok yani. Hmm, nerede şimdi bizim Runaan'ımız? Tamamdır. Hala birbirlerine küfür ediyorlar ya. Mid different G G diyor Wukong. Aslında bir şey yapmadım ya. Mid'den falan bir şey yoksa. Solo farkından diyelim biz daha çok. Şuraya bir tane. Güzel. Mahvolmuş kral kasmam bayağı işimize yarıyor bu arada. O da gitti. Güzel. Ejderhayı da aldık. Kai'Sa kaçmaya çalışacak. Şuradan önüne geçeceğim.
Onu da kestik. Güzel. Süper ya. Yani dönmeyecek maçı döndürdük diyebilirim. Bir base atabilirim. Şuraya bir mantarlayacağım. Yani ben az bir şey tanklayacağım. Hemen görünmeze gireceğim. Evet, geri çekilin, geri çekilin. Geri çekilin abi. Geri çekil. Bir şey yapamaz zaten. Geri çekil. Şuraya bir tane mantar bırakacağım. Eğer takip etmeye kalkarlarsa Wukong öldü muhtemelen. Güzel. Bayağı iyi ilerliyoruz ya. Güzel gitti maç. A D kasıp biraz can çalma kasmam güzel oldu. Hemen öldüremiyorlar. Aslında Runa'nın yerine başka bir eşya çıkabilirdim ama biraz böyle saldırı hızı istiyorum ya. Şöyle atayım. Hem kritik de güzel oluyor zaten. Şuralara bir, e, totem koymak istiyorum. Şuraya bir mantar bırakacağım. Topu biraz iteceğim. Hemen şu red'i almak istiyorum. Ki birini dalmaya başladığımda kaçamasın. Adamların yanında olacağım ama şu an adamlar beni yok sayıyor. Hemen şuraya bir tane defansif. Bir de şuraya mantar. Buradayım. Ama kimse benim burada olduğumu fark etmedi. O bir internet kesintisi yaşadık orada. O öldü muhtemelen.
Çok güzel bir Zhonya. <laughs> Güzel döndürdük maçı. Cidden. Ya umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır gençler. Oyunun başlarında Teemo bayağı zorlanıyor. Yani bazı karakterlere karşı zorlanıyor. Mesela kim olabilir? Kennen olabilir. Ahri olabilir. Bu tarz karakterlere karşı bayağı zorlanıyor. S notu almışız. Yüzde kaçından daha iyi oynamışız? Yüzde doksan dört nokta yirmi üç. M V P olduk. Herkese like'ımı atarım ben. Güzel oynadılar. Amumu'nun başta A F K kalması bizi çok geriye düşürdü. Çünkü Zin bizi çok darladı ama Zin'de de çarp yoktu. Yani adama da bir şey diyemeyeceğim. Yani elli bir K hasarım var. <laughs> Ahri ile yani Ahri ve A D C ile topladığınız zaman yine yetişmiyor benim hasarıma. Güzel. Ee, Kennen beklediğimden daha az hasar çıkarmış bu arada. otuz beş kırk bekliyordum o ve Seraphine bayağı güzel hasar çıkartmış. Helal olsun. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.